Birinci sorumuzda giriş gerilimi iki yüz elli volt ve frekans yirmi kilohertz olan tam köprü kare dalga bir inverter ile yirmi beş ohmluk bir ısıtıcı beslenmektedir denilmiş. Devre kayıplarını ihmal ederek A. Periyot ile transistör iletim sürelerini hesaplayınız. Frekans yirmi çarpı on üzeri üç Hertz. bir bölü periyot eşittir frekanstı. Buradan bir bölü frekansla periyot geliyor. <clears throat> T eşittir bir bölü yirmi çarpı on üzeri üç. Bunu da bu da beş çarpı on üzeri eksi beş saniye yapıyor. on üzeri eksi altı mikroydu biliyorsunuz. O zaman bunu şöyle yazarsak elli çarpı on üzeri eksi altı saniye. Bu da elli mikrosaniye yapıyor. Bu bizim periyodumuzdu. Transistör iletim süresi de bunun yarısı olacak. Ee, transistör şöyle T transistör diyelim. bir bölü iki çarpı elli mikrosaniye. Bu da yirmi beş mikrosaniye yapacak. B şıkkında ne demiş? Alıcı gerilimi ile akım ve gücünü hesaplayınız. Alıcının gerilimi ile akım ve gücünü hesaplayınız denmiş. Şimdi bir devreyi çizeyim ben. Nasıl bir devre yapımız var? Bir transistör. <clears throat> dört tane transistörümüz var. Bunlara paralel bağlı diyotlarımız var.
Şöyle yükümüz var mesela. Direnç veya endüktans seri olabilir. Sadece direnç de olabilir. Böyle bir devre yapımız var. Şurada giriş gerilimi var. Mesela şöyle U D olsun. Şöyle akım da şöyle akıyor diyelim. Alıcının gerilimi ile akım ve gücünü hesaplayınız. Tam köprü tam dalga inverter için için U A B eşittir U D demiş. Yani yük üzerindeki gerilim direkt şu U D'ye eşit oluyor. Onu söylemek istemiş. Buradan U A B eşittir iki yüz elli volt. <clears throat> Şöyle bir dalga şekli oluşacak yük üzerinde. Ben belki derste göstermiştir hocam ama ben bir daha göstermiş olayım. Şu tabi simetrik olması gerekiyor normalde. Şöyle bir dalga oluşuyor. Aslında bu kare dalga. Şurası mesela iki pi, şurası pi, bir periyot. <clears throat> Yük üzerinde böyle bir gerilim oluşacak. Şuradaki gerilim U D, şurası da zaman. Şurası da eksi U D. Bu aslında hani, e, tanıdık gelenler varsa motor sürücü devresinin aynısı. İşte şu transistörle şu ikisi çalıştığı zaman mesela gerilim şöyle olacak. Diğer ikisi çalıştığı zaman, şu ikisi çalıştığı zamansa gerilim böyle ters olacak. Görüldüğü gibi U D ve eksi U D şeklinde olacak. Şimdi yük ohmik olduğu için yük ohmik olduğundan Şimdi çıkış gerilimimiz zaten sürekli U D. O zaman I A B eşittir U D bölü R. O da eşittir iki yüz elli bölü yirmi beş. Direncimiz yirmi beş ohm'du. Buradan ee, <clears throat> buradan on amper geliyor. Güç de P Ç de I A B çarpı U A B eşittir U A B'nin karesi bölü R. Buradan iki yüz elli çarpı on diyebiliriz. Bu da iki virgül beş kilowatt geliyor gücümüz. C. D C kaynaktan çekilen akımı bulunuz. P giren eşittir P çıkan. Buradan U D çarpı I D eşittir P çıkan. Burada iki yüz elli çarpı I D eşittir iki buçuk çarpı on üzeri üç, yani iki bin beş yüz watt. Buradan I D eşittir yine on amper geldi. D şıkkımızda ne istiyordu bakalım. Bir transistörün ortalama ve efektif akımlarını hesaplayınız. Arkadaşlar böyle iki transistörün akımını da çizersek, daha doğrusu iki transistör tek seferde çalışıyor. Diğer iki transistör de tek seferde çalışıyor. Mesela şu bir üç olsun. Şu da iki dört olsun. <clears throat> Bu akım ekseni, bu zaman ekseni. Mesela akım şöyle.
P iki P. Bu da I transistör I transistör bir üç. Bu da I transistör iki dört. Şu burada da eksenler aynı. iki P P. Gördüğünüz gibi bir periyotta. Ee, tabii bunu şöyle olacaktı. Bunu yanlış çizdik. Bu şöyle aşağıda olacak. Negatifte. Bir düşünelim bakalım. Şöyle geliyor. Bu da böyle geliyor. Tamam, aynı. Yani transistörler üzerinden akış yönleri aynı akımların. Ama yük üzerinde şöyle oluyor. Bu I yük. Neticede şey açısından bir değişiklik yok. Transistörler üzerinde yarım periyot boyunca bir akım akıyor. Geri kalan yarım periyotta bir şey akmıyor. Şimdi normalde yarım periyotta şu on amper. Neden yük üzerindeki akım on amperdi? Bu da hani sürekli on amper akıyor yük üzerinden. Fakat bir artı on amper, bir eksi on amper akıyor. Şöyle akımın yönü değişiyor transistörlerden akan akıma göre. O zaman şöyle diyebiliriz. I T average eşittir bir bölü iki çarpı on amper. <clears throat> Neden yarısı? Mesela iki pi'de ne kadar akım akıyor aslında? Sadece pi'de on amper akıyor. Geri kalan yarısında da boş aktığı için yarısı dolu yarısı boş, ortalaması beş amper olacak bir transistörden akan akımın. Ee, I T efektif ise bir bölü kök iki çarpı on. Bunu daha önceden formülasyon olarak vermiştik. sıfır nokta yüz bir amper. <clears throat> Ya da bunu isterseniz hesaplayıp da yapabilirsiniz. Yani burada integral alıp çıkartabilirsiniz. F şıkkına bakacak olursak F şıkkında ne istemiş? Ha, F değil E şıkkı pardon. Transistörün maruz kaldığı maksimum gerilimi bulunuz. Şimdi bir transistör bu devrede kaç volta maruz kalabiliyor? Maksimum iki yüz elli volta maruz kalıyor. O yüzden U T max U T max eşittir iki yüz elli volt olarak çıkıyor.